Yanımda goril var.
A B D R yirmi beş, A B D R yirmi beş, A B D R yirmi beş.
<laughs> Tamam abi dur. One Block'un olayı, biz bunu kıracağız. Bu bıdıdı bıdıdı ada olacak etrafımızda.
Müslüm Gürses'in mağarasında yaşamıyorum kanka, biliyorum bunu.
<laughs>
<laughs> Yoksa gelmezdim.
Neyse tamam hadi başlayalım.
Ne güzel boks maçı atıyordum zaten.
<laughs>
Lan ver şunu.
O dur.
Ah, dur dur.
Aa, elmanı aldım. Dur.
Ha, blok mu koyacağım? Tahtalarım var.
Gel kenara gel.
Conor McGregor.
Lan. <laughs>
Conor McGregor kim bu arada?
Şey M M A dövüşçüsü müydü neydi?
Kanka adam bana U F C V S S için gitmiş, e, kostümünü atmış.
M M A olmayabilir, bilmiyorum, yargılamayın beni.
Diyorum bu adam kim?
İlk aşama plains. At bunu aşağı. Param.
Müslümanız.
Lan odun gitti.
Ömer.
O da altı tane odun vardı.
Kanka yok ya. Recovery kit var. Ağlamam. Bak bak kit veriyor.
Salak Arda.
<laughs> Ya benim de yemeğim vardı.
Benim de vardı.
Ne? Benim kanka iki elmam vardı. Yalan söyledim, bir elma.
<laughs> Lan iki elmam vardı.
<laughs>
İki elmam vardı.
Biz böyle yapamayacağız. Biz böyle bir sakin dur. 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 Gel. Vurma. Vurma. <laughs> Ya yapma şunu. Bu videoya gidiyor. Kötü şeyler söyleyeceğim.
Dur tamam tamam yeterli.
Bu videoya gidiyor. Sakin ol. Bu videoya gidiyor mu?
Evet gelecek bu videoda. Evet sakin ol.
Oğlum bütün eşyaları sen alıyorsun.
Aa çakıl düşüyor.
Çakılla ne yapacağız?
Dur su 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 su.
Yer yap. Bak.
Koy.
Alt, alta mı koyayım? Bak ben sana gü- çok şanslıyız.
Dur bekle.
Çok şanslıyız.
Tamam.
Ya
Aha.
o ne? Ya o odun ver.
Tamam.
Odunum yok.
Lan dur tamam. Şimdi dur. Bir şey bir şey yapmadan önce şimdi ilk başta bir adanın etrafını şöyle düzgün bir şey yapalım.
Topraktan mı? Toprak at. Tahtam var dört tane çünkü bütün tahtaları sen alıyorsun yer herif.
Bu blok değil mi? Ha.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Çık oradan.
Ne yapıyorsun diyeceğine ç- Mekan hazır abi.
Annişkom aradı bir saniye.
Arda mekan nasıl olmuş?
Kanka
Yemek.
bir saniye, bunlar için tahta mı harcadın?
Ne var oğlum Allah Allah. Çok tahtamız var zaten.
Eşyalarım olmasa atlardım da neyse. Kit alamıyorum da.
E koy abi chest'e atla. <laughs> Atladı bir de ya. Arda. Arda ne yaptın?
<laughs> Kanka ben ölünce geri mi geldi bu adam, amacı ne?
<laughs> Neyse hadi azıcık da sen kır.
Azıcık da sen kır, sadece toprak geliyor tabii bana. Kanka.
He.
Kanka yedi kere üstüne toprak geldi.
Kanka zaten toprak gelmesi lazım şu an. Abi bizim eşyalarımız ortak zaten. Chest'e baksana bir.
Yo, benim eşyalarım benim, senin eşyaların senin.
O matematikle ne alaka? Tam dur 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 dur.
Ya kanka iteceğim mi Allah Allah. Sen beni ne sanıyorsun?
Yok.
Psikopat falan mı? İteceğim mi sanıyorsun?
Yok keser, kesersin direkt o yüzden dedim. Aç olduğun
Beni yeterince iyi tanıyorsun. Kanka ben şaka maka e, tavuk en sevdiğim et. Gel küçük tavuk.
Dur.
Yok ki bunu çağıracak bir şey. İteceğiz.
Halledeceğiz.
İteceğiz.
Evet.
İt. İyeceğiz. Enes geldi mi sunucuya?
Geldi.
Aa, kime katıldı?
Kimseye katılmadı.
Bad boy o kendi başına.
Evet, devam edebilirsin Arda.
Ben parti marti istemiyorum.
Aha. Sweet berries çıktı. Yemek.
Benevolent Gift. Bir tane adam var.
Ha.
Oğlum eşyalar niye altın buraya gidiyor?
Portal abi orası. Tamam, alayım ben şunu.
Ya başlarım portala. Bir tane adam var, köpeği e, kameranın uzağına gidince elektrik çarptırıyor. Dur, dur, dur.
Oo! Odun ver.
Al, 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 al.
Arda at sen boşluğu.
<laughs> Boş dağıtayım.
Dene. <laughs> Bakalım gerçekten oluyor mu?
Ben bir tane mod buldum. Jujutsu Kaisen mod, tamam mı? Tamam mı abi?
Ee,
Efektler mükemmel falan. Baltada L T altıyım. Merak etme.
L T altı diye bir şey yok.
<laughs> Var kanka, benim için yaptılar.
En kötüsü.
<laughs>
Hmm. Kanka niye tek kapıyla sokmaya çalışıyorsun, salak mısın sen? Çift kapı açıp sokuracaksın.
Kanka.
Arda it.
Lan gidiyor. <laughs> Çek.
İt. Arda çekil, sen beceremiyorsun ya.
İtiyorum ya.
Ya çekil çekil, sen beceremiyorsun ya.
İkili kapı olunca ne değişiyor bu arada?
Girebiliyorlar.
Tavuk. Bir.
Oo!
O iki tane, iki tane.
<laughs> Şey kanka,
Bir taşla iki kuş. Dur dur. Koy. Koy bu, bu çıkma.
gerek yok, gerek yok, bunu keselim abi artık. İki tane var zaten, çiftleştirir.
Ben şu an bilerek trollüyorum. <laughs> Daha eğlenceli olsun aga. Dur. Dur.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Sen çok konuşma, kapıyı aç.
Open the door. Open the door.
Arkadaşınız geldi, çekilin sığırlar. Oo! O çimen, çimeni ver, çimeni ver.
Kanka çimen bende. Çimen bende.
Ver, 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 çabuk ver. Chest ya. Chest, chest'in efekti o.
Arkadaş.
<laughs> Underground geliyor. Taş gelecek, taş gelecek Arda, taş gelecek.
O vallahi I hate. Kazmam sonunda işe. Bedrock kralım daha hızlı gelsin.
<laughs> O ne?
Ya daha ya ya bu sal.
<laughs> Tamam, yeter bana bu kadar.
Ben iki yüz altı blok ne ara kırdım?
Lan!
Tavşan. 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 Oğlum atla, atladı.
Lan tavşan kendi girdi.
Atladı kanka öbürü.
Bu da kendi girdi kanka, şuna bak.
<laughs> Tavşan.
Eşi yoksa kendisinin de olmasına <laughs> gerek yok bence. Fırın koy.
Eşin yoksa sen de yoksun. Kömür koy, kömür koy. Et pişirek.
Kaç blok kırmam? Ah!
Bende var otuz dört. yedi tane de şey var.
Tamam iyi.
Kanka ben e, taş eşya lazım bana. Taş var mı?
E ya.
Taşım yok. Fırın yaptım.
Al.
Creeper'lara karşı kılıç da lazımmış. Bugün fark ettik.
E, kanka azıcık şuradan azıcık şurayı sorgulamazsan.
Çapada tahtadan olsun. Ne yaptın oğlum?
<laughs> Baksana.
Ya.
Odunum yok mu?
Black. Black.
Ya.
Sen de iki yüz sekiz. Dur.
Aa, aa, sınırsız yemek.
Dur. Dur çabuk. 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 Çabuk.
Sınırsız. Hayır oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil.
Çabuk açıyorum geç.
Ona, ona ayrı yer yapacağız.
Atlama. Atlama. Sakın. Ha, atlayacak diye korkuyorum ikide bir bak. Bir daha creeper çıkmaz değil mi?
Dur bunu ağaçlardan uzağa. Toprak var mı?
İki.
Görüyor musun ralli?
Of. Drift at, drift at.
O kadardı.
Aşağı düşseydi çok komik olmaz mıydı?
Doktor Donut.
Doctor Donuts.
Arda yemek lazım mı?
İki büfteğim var.
Dostum. Ağaç büyüdü. Ağacı kaz.
Aga dur ama ağacın şeylerini almalıyız. Düşen şeylerini de almalıyız ya.
Evet onları halletsen.
Toprak var mı? Toprak versene, toprak versene.
Yok maalesef. Aa on tane varmış.
Taştan yapacağım.
on tane varmış al.
Ama
Arda yemek ister misin?
yok ben tokum yani. Tamam böyle düşerse alırız.
dört. Ağacın dibine dört tane attım. Ağacın dibine dört tane attım, al şunları.
Görüyorum kanka, bilerek almadım. Ben yemek yemem. Ben gorilim.
Ha goril ne yapar?
Goril Faruk benim kuzen mi?
Sen goril Faruk'un kuzen. Aynı şey oldu pardon.
Mi Goril Faruk kuzen or kuzen Goril Faruk. Demirler pişmiş bu arada. Kalkan mı yapak eşya mı?
Kalkan.
Kalkan. Aynı şeyi düşündük. Şey var ya, great, great minds think alike. Tahtaları ne yaptım bu arada?
Chest abi. Ha buradaymış. Koydum abi chest'e. Aa toprak toprak çok fena toprak geliyor şu an.
Al. Toprak, toprak. Hayır. Hayır. Taştan burayı taşla güçlendirelim bence. Nasıl fikir?
Bin şuna yere. <laughs> Beslememiz lazım bunu.
Sakın ölme. Bu hayatta kalmak zorunda bu arada.
Kanka biz bunu bence orta... Bir dur bir dur, kazma kazma kazma.
Niye bir tane daha mı gelir diyorsun?
Evet.
Uzağa koyak da Creeper'ı engelleme yöntemimiz yok kanka.
Evet evet işte.
Sürekli uzağa atıyoruz. Patlıyor sonra.
Kaz abi hallettim. Baksana çok güzel bir evi var.
Kaza. Bu adamın evi var, ben evsiz evsiz dolaşıyorum.
Benim de evim yok.
Senin var, benim. Ben fakirim, sen beni anlamazsın. Şey var ya, bir tane ergen böyle, sen beni anla. Aa, aa şey geldi. İp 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 ip.
Koy koy chest'e koy. Aa dur! Sınırsız yemek.
Ne alaka?
Dur bekle.
Ha bundan. Bundan.
Hayır hayır şimdi anlayacaksın.
Aa! Zekice bu arada, dur zekice.
Ben kazacağım, sen indireceksin kafasına Creeper'ı.
Dur bir saniye bekle A F K. Tamam yap. Yap.
Tamam. Arda niye devam etmiyorsun kritiğe?
Ay! Sen niye vurmadın?
Abi sen vuracaksın dedik ya.
Oğlum sen de vuracaktın iki kritik.
Ya salak mısın? Sana dedim ben sen atacaksın iki kritik diye.
Lan iki kritik atana kadar o patlıyor zaten.
Kanka zıplayıp taka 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 indirecektin ya. Neyse bunlar bunlar da yanımızda dolaşsın.
Lan yaptım. Neyse dur bunlar. Ben bunları kesesim geliyor. Niye bilmiyorum.
Kesme. Heh, tamam.
Ben eşyalarımı koyup hemen bir atlayıp geliyorum.
Abi tavuğa gerek yok aslında ya. İnek falan daha önemli.
Aa elmasım varmış. Oturma odası. Elmasım yokmuş.
Gerek yok tavuğa.
Lan niye hayatta?
Bunlar daha önemli. Albion Online'da beş yüz.
Albion Online bizde var.
Bekle dur.
Ut- utanmalıyım herhalde.
Şimdi biz bunları kanka biz bunları şimdi bu tarafa doğru ittirmemiz gerekiyor. Çünkü orada Creeper'ı patlayınca bunlar da etkileniyor.
Arkadaşlar not olarak söylüyorum, ben trollüyorum. Hayır aptal değilim.
Evet aptalsın ama trollüyorsun.
Aptalım da bu kadar bu kadar değil. Bu kadar değil.
<laughs> Evet. <laughs> Bu kadar değil.
Bu kadar değil.
Kanka ağaçları iki blok arayla ek. İki blok ara.
Oğlum bunu ben bunu ben <laughs> ekmedim. Bunu ben ekmedim.
<laughs> Eminim.
O ben değil bu arada. Onu ben yapmadım.
Aha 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 ağaç.
Dur dur dur. E, blok ver, blok al.
Al chest'ten. Bu arada fidan düştü mü ekme hepsine. Tamam.
Ee, tamam bunlarla yaparız.
İlerleyin azıcık şu tarafa. Lan koyun.
I hate coins.
Çıkma. Çıktığını görürsem seni keserim. Nasıl çıkıyorsun?
Ömer hayvan hayvana şiddet.
Nasıl çıktı bu?
Heh, çıkmadı. Tamam.
Bir tane adam var. kırk yaşında yayın yapıyor ama e, kızı var, ona da bakmıyor.
Şey, fosil adamlar. <laughs>
Yok yok. Low tier god.
O kim lan?
Şey var ya, you should kill yourself diyen adam.
<laughs>
O, o, o adam kırk kırk.
Nasıl lan?
Artı, artı çocuğu var kanka o adamın.
Arda sanırım kri Arda sanırım protokol Creeper için başka bir şey daha yapmamız gerekiyor.
Bakmıyor. Ok, o, ok yapak oklayak kanka, nasıl fikir?
Arda bizim crafting nerede Arda?
Oğlum crafting'e ne yaptın?
Crafting patlamış Arda.
Kanka crafting pat nasıl patladı?
Koyamıyorum. <laughs>
Crafting nasıl patladı oğlum?
Hani burada craft ama Creeper patladı ya.
Creeper. Şu an bir şaka yapacaktım, vazgeçtim sonra.
Hadi be.
Great minds think alike. Aga fence'leyelim kanka. Şöyle. Kaçalım. So
Arasından geçemez inşallah bu.
kanka yok, geçemez değil mi lan?
Üf!
Şey, şey suratına gelmeye başlıyor şöyle. Yok kanka o ben, o göbek, ben fazla yiyorum.
Neyse hadi gel. <laughs> Türk kızı kardeşim.
Türk kası baklava.
Hayır ya. Ama tamam.
İp mantar.
Bak geceleri gece geceleri blok kırıyoruz.
Tam kam
Ee, sabahları da adayı güzelleştirmeye çalışıyoruz.
Kızlar güzeller Instagram'da beş kız bir oda.
Aha.
al. Koydum.
Bekle. Devam.
Şerif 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 kes kes ha.
Yaptık. Yaptık.
Bu işe yaradı.
Yaptık.
Gunpowder. İşi.
İntihar etmek yasak bu oyunda. Bundan sonra.
Bu gerçek hayatta işe yarayabilir bu kural. Kes kes.
Oğlum biz bu arada bayağı iyi loot, et- loot elde etmişiz. Baksana.
Bak şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bence Unstable S M P'de ya, admin abuse var be. Bak ben söyleyeyim abi.
Kanka scripted.
Oğlum şaka maka bir tane adam gördüm yorumlarda Unstable'ın, e, neydi adı, scripted olduğunu bilmiyordu.
Ha biliyorum ben. Eskiden ben de bilmiyordum bu arada.
Nasıl bilmiyordunuz oğlum?
İ- İlk izlediğim zaman bilmiyordum.
Gerçek falan mı sanıyordun?
İkinci izleyişimde dedim lan adam altı kalp kazandı bir anda, ne oluyor zaman?
Lan ne oluyor lan? Adamda yüz tane Orbital Strike Cannon var. Bence bu işte bir şey var ama.
Hadi.
Çalışmaya devam. Tony Stark şey yapıyordu ya böyle, e, mağarada böyle papa vuruyordu.
He.
Şu an onun gibi hissediyorum. Kes. Kes. E, siyahı da kes.
Siyah.
Oğlum.
Saklandı siyah, saklandı siyah, saklandı.
<laughs>
Ay.
Lan beni öldürecek.
<laughs> Al ye. Seversin sen.
Ben tamam, benim kostüm teknik olarak siyah olabilir ama.
<laughs> Ko- Etleri pişir. Ha tamam gel.
Oğlum kemik. Onu buluruz yani, sen rahat ol.
Aa bitiyor bitiyor bitiyor. Ne çıktı?
Şey şey. Aa, map var.
Map nerede? Ha buraya düşmüş. Hazır mısın Arda?
Ne oldu?
Çok yakışıklı bir haritamız var.
Lan.
Evet.
Upgrade. Bedrock kıracağım, dur, daha hızlı upgrade alacağız.
Arda gel. Arda gel. Arda gel gel, finali yapacağız Arda. Bu bölümlük bu kadar.
Final mi? Bu videonun finali bu mu?
Evet. Evet. Hadi koş koş, hadi koş. <laughs>
I wanna run away.
Evet, bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki bölümde belki belki yeni biriyle karşılaşırsınız ve Damn.
Dur, dur. Kapama. Kapama, hayır.